Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuz Nissan Qashqai, özellikle e-power kullanıcı arkadaşlarımızı ilgilendiriyor. Nissan batıyor mu, çıkıyor mu konusu konuşuluyor tabii ki. Honda ile Mitsubishi ile yaptıkları ortaklık gerçekten önemli markanın geleceği için. Fakat şu an bugünkü konum benim e-power teknolojisi hibrit mi, elektrikli mi? Şimdi bu işin bir mahkeme boyutu var. Önce mahkeme boyutunu anlatalım. iki bin on dokuz yılında İstanbul Bölge İdare Mahkemesi'ne bir tüketici dava açıyor ve bu araçların hibrit olmadığını, elektrikli araç olduğunu, sadece elektrikle hareket ettiğini, aracın üzerindeki benzinli motorun ise jeneratör görevi gördüğünü söyleyerek dava açıyor ve yüzde on Ö T V dilimine girmesi gerektiğini, aradaki Ö T V farkının da kendisine iade edilmesi gerektiğine dair bir dava açıyor iki bin on dokuz yılında. Ankara'da da dava açılıyor ve bu davalar Danıştay'a gidiyor. Danıştay'da iki bin yirmi iki yılında alınan kararda bir dava sonucunda, e, tüketici haklı bulunuyor ve artık bu araçların hibrit araç statüsünde değil elektrikli araç statüsünde olduğuna dair bir, e, karar veriliyor. Ve şu anda, e, Danıştay'da bu yedi dava var ve bunun iki tanesi sonuçlanmış durumda, ikisi de müspet. beş tanesi henüz sonuçlanmadı. Bu durumu dikkate alan tüketicilerden bazıları davalar açmaya devam ediyorlar ve şu anda İstanbul Bölge İdare Mahkemesi Kasım ayında bir karar alarak bu kararın teyidi yönünde bir tane daha karar alıyor. Yani bu aracın artık hibrit olmadığını, elektrikli araç olduğuna dair bir karar alınıyor. Biliyorsunuz, e, e-power teknolojisinde benzinli motor sadece ve sadece elektrikli motorun gerekli ol-, olduğu, ihtiyaç duyduğu enerjiyi üretmek için kullanılıyor. Tekerleklere direkt bir, e, enerji vermiyor ve tekerlekleri direkt olarak çevirmiyor. Bu durumda mahkemenin bilirkişi raporu, mahkemeye sunulan bilirkişi raporunda bu araçların aslında elektrikle hareket ettiği yönünde bir, e, görüş beyan ediliyor. Ve Danıştay da buna göre müspet bir karar alıyor. Hepsi neticelenmedi do-, davaların ama açılmış davalar mevcut. Peki neden hala yüzde on Ö T V diliminde değil de yüzde seksen üzerinden vergilendiriliyor? İşte burada te-, Maliye Bakanlığı devreye giriyor ve bu araçların hibrit olduğuna dair yorumda bulunuyor. Ve yüzde seksen, e, Ö T V alınmasına devam ediliyor. Şimdi burada bir takım asılsız iddialar ve söylentiler var. İşte Nissan Qashqai'nin bu faturalarda yüzde seksen üzerinden değil yüzde on üzerinden aslında, e, fatura kestiği ama yüzde seksen üzerinden şey aldığı, bedel aldığı söylentileri var ama bu tamamen yanlış. Bunu Nissan gibi bir marka asla yapmaz. Vergi sisteminde de bunu yapması zaten imkansız arkadaşlar. Böyle bir durum kesinlikle söz konusu değil. Nissan yüzde seksen üzerinden fatura kesip yüzde seksen üzerinden de tüketicilerinden bunun bedelini alıyor. Şimdi burada arkadaşlar önemli bir soru ortaya çıkıyor tabii ki. Ya da Nissan markası istemez mi bunu yüzde ondan satmak? İster. yüzde ondan satıldığını düşün bunun, bu aracın. Fiyatı nasıl düşecek? Mükemmel bir şekilde. Satışları artar mı? Artar. Bu Nissan'ın işine gelen bir şey. Neden yüzde seksende ısrar etsin? Ama Nissan, ben konuştuğum bayilerde bu bana verilen cevap, Nissan bu konunun kendine ileride rücu edilmesinden çekindiği için yüzde seksen üzerinden ne olur ne olmaz diye kendi faturalandırmasına devam ediyor. Peki arkadaşlar, sonuçta ortada bir mahkeme kararları ve Danıştay kararı var. Danıştay kararını daha üst mahkemeye taşıyabilir misiniz? Danıştay'ın bu kararını taşıyabileceğiniz Danıştay İdare Genel Kurulları. Şimdi buraya taşıyabilirsiniz. Buradan da nasıl bir sonuç çıkar? Büyük ihtimalle müspet sonuç çıkar ve gene uygulanmamaya devam eder. Şimdi neden böyle oluyor arkadaşlar? Güzel soru, çünkü bunun cevabını ben de tam olarak veremiyorum. Ben sadece soru sorabiliyorum arkadaşlar sizlere. Şimdi burada bizi sizin yapmanız gereken şey ne? Güzel bir avukat bulup bu avukatla anlaştıktan sonra dava açmak, davanı takip etmek. Bu son-, müspet mi sonuçlanacak? Bundan bir geri dönüş kesinlikle alacak mısınız? Bu konuda bir şey söylemem mümkün değil. Ama denemekte fayda var. Burada yalnız bir kıstas ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu konuda herkes dava açamıyor. Kimler dava açamıyor? Nissan Qashqai'nin ikinci el kullanıcısı açamıyor. Yani sizin bunu dava açacak olan kişinin ilk alıcısı olması lazım bayiden. İki, bir aylık süre olmuş olması lazım. Fatura tarihinden itibaren dava açabilmeniz için. Bunu kaçırdıysanız ya da ikinci el kullanıcıysanız dava açamıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız burada şöyle bir durum var. Her avukat da aynı şekilde yorumlamıyor. Avukattan avukata da fark gösteriyor. Mahkemeden mahkeme, <laughs> karardan karara göre de fark gösteriyor. Ama benim mantığıma göre, mantık olarak baktığımızda bu araçlar hibrit mi, elektrik mi? Çok net bir şekilde şunu söyleyebilirim ki ben şu anda Peugeot üç bin sekiz mild hibrit bir kullanıcısı olarak e-power teknolojisiyle benim teknolojimin aynı olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bendeki motor, e, yolda giderken devreye giriyor, doğru. Bazen sadece hibrit motorla gidebiliyorum. Sırf elektrikle gidebiliyorum bir kilometreye kadar depom dolu olduğunda ve bazı koşulları sağladığımda. Fakat sonra benzin tekrar devreye giriyor aracı hareket ettirmek için. Ama e-power teknolojisinde benzinli motor kesinlikle aracı hareket ettirmeye yönelik bir etkide, bir katkıda bulunmuyor. Araç tamamen elektrikli motorla gidiyor. E şimdi baktığımızda e, yeşil sürdürülebilirlik, e, mutabakatına imza atmış bir ülke olarak ve bu konularda ehemmiyet gösteriyorsak e-power teknolojisinin gerçekten doğaya ciddi bir katkısı olduğundan dolayı böyle bir karara vermişken mahkemelerde uyulması gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii bu benim verebileceğim bir karar değil. Ben sadece görüşlerimi belirtiyorum. Hepinize teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.